Elazığlı iş insanı Recep Bayrak'ın babası Hacı İsmail Bayrak vefat etti. Elazığlı iş insanı Recep Bayrak'ın babası Hacı İsmail Bayrak hayatını kaybetti.
Helal ediniz lütfen. Helal ediniz lütfen. Cenab-ı Hak.
doksan beş yaşında vefat eden merhum Bayrak için Kültür Camii'nde öğlen namazını mütakip cenaze namazı kılındı.
Allahu Ekber.
Cenaze namazına merhumun ailesi ve kalabalık bir topluluk katıldı.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Merhum Bayrak kılınan cenaze namazının ardından Harput Aile Mezarlığı'na defnedildi. Aile taziyeleri Bahçeli Evler TOKİ Camii Taziye Evi'nde kabul edecek.